Avukat Ferit Atalay'ın milletvekili aday adayını olduğunu açıklamasının ardından Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir milletvekili aday adayı daha belli oldu. Parti binasında basın toplantısı düzenleyen iş insanı Ahmet Kurt da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Kurt, adaylığını açıklamadan önce eşi ve yakın arkadaşlarıyla birlikte değerlendirip karar aldığını belirtti.
Arkadaşlar ben bu yola bu yola yaklaşık bir yıl önce çıktım. E, eşim ve en yakın arkadaşlarım da konuyu istişare ederekten değerlendirdik. E, olumlu yönlerinden düşündük ve yola çıktık. Bu sırada bu sırada e, partimizin ileri gelen büyüklerinden de konuyu istişare ettik. Onlar da partimizin zenginliği olacağını söylediler, iyi olacağını söylediler. Yani on kişinin içinden seçmektense yirmi kişinin içinden seçeriz dediler, iyi olur dediler. E, oradan da olumlu elektrik alıp biz yollara çıktık.
Kurt, ilçe başkanları ve diğer siyasi parti il başkanlarıyla istişare halinde olduğunu vurguladı.
Bu süreçte tabii ki bazı arkadaşlarımız, parti parti arkadaşlarımız e, şöyle beyanlar oldu. E, dedi ki Ahmet ya bu işler dedi genel merkezden biter dedi. Doğrudur dedim ya, ben de zaten genel merkezden bitti diye biliyorum dedim. Ben dedim örgütçüyüm. İlk önce genel merkeze uğrayacağım dedim. Ve bindik arabaya arkadaşlarla gittik doğru genel merkeze. Bizim genel merkezimiz arkadaşlar Göynük'tü. Genel merkezimiz Taşkesti'ydi, Mudurnu'ydu, Seben'di, Kıbrısçık'tı. Göynük, Göynük, e, Gerede, Yeniçağ, Mengen, Dört Divan e, ilçe başkanlarıyla görüştük. Orada kendilerimizi tanıttık. Kendimizi tanıttık. Arkasından e, bir süre sonra Millet İttifakı'nı oluşturan parti il başkanlarını ziyarette bulundum. Onlarla istişarede bulundum. İYİ Parti'ye gittim, Deva Partisi'ne gittim, Saadet Partisi'ne gittim. E, o görüşmeleri yaptıktan sonra Bolu'daki sivil toplum örgütlerine, BESOB'a gittim. Bu dönemde sizler de uygun görürseniz milletvekili aday adayım arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.